Rusya bazı tatbikatların sona ermesiyle birliklerin kalıcı yerlerine döndüğünü açıklarken, Batı ise çekilmenin olmadığını, Rusya'nın askeri yığınak yaptığını açıkladı. Diğer yandan Rusya, Ukrayna'nın Donbas bölgesine yapacağı bir saldırının ölümcül sonuçlara yol açacağını açıklayarak tehditte bulundu. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Donbas'taki temas hattında açılacak herhangi bir ateşin ölümcül sonuçlara yol açabileceği uyarısında bulundu. Zaharova, Batı tarafından tırmandırılan histeri, Ukrayna halkı üzerindeki güçlü bir psikolojik baskı oluşturdu ancak onlar bunun üstesinden gelir. Bu, sıcak iç çatışma fazının yaşandığı bir ülke ve bu nedenle, insanların durumu, morali de dahil olmak üzere, önem taşıyor. Zira temas hattındaki herhangi bir sert hareket, herhangi bir ateş, herhangi bir provokasyon en nihayetinde ölümcül sonuçlara yol açabilir, dedi. Batılı ülkelere Ukrayna etrafındaki histeriyi sonlandırma çağrısı yapan Zaharova, bunun Avrupa'nın güvenliğini ve Donbas'ta barışçıl çözüm sürecini olumsuz etkilediğini belirtti. Zaharova'nın bu açıklamasının ardından Rus medyası, Ukrayna'nın sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti mevzilerine saldırdığını yazdı. Ukrayna ordusu, Luhansk Halk Cumhuriyeti milislerinin mevzilerine saldırdı denilen haberde, kendi kendini ilan eden Luhansk Halk Cumhuriyeti'ndeki milislerin mevzileri, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından büyük çaplı saldırılara maruz kaldı. Saldırılar havan topu kullanılarak gerçekleştirildi ve sadece temas hattındaki Luhansk Halk Cumhuriyeti Savunma Kuvvetleri'nin tahkimatlarına karşı gerçekleştirildi denildi. Rus medyası, Ukrayna ordusunun Kryakovka, Sokolniki, Zolot 4, Zolot 5, Stanitsa Luganskaya, Veselenkoye Luhansk ve Nijne Lozovo bölgelerindeki mevzilerin vurulduğunu kaydetti. Haberde, saldırılarda can kaybı olmadığı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından yapılan saldırının Rusya'nın Ukrayna sınırından askerlerini çekmeye başlamasının ardından gerçekleşmesinin önemli olduğu iddia edildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ise Rus işgal kuvvetlerinin Donbas'ta ateşkesi 8 kez ihlal ettiğini duyurdu. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri, ikisi Minsk Anlaşmaları tarafından yasaklanan silahların kullanımıyla olmak üzere 8 ateşkes ihlali yaptı denildi. Saldırıların, Stanitsa Luhanska, Novozvanivka, Lobachevo, Vodyani, Marinka, Sizo, Katrinivka ve Piriçepilivka bölgesinde yaşandığı aktarılan açıklamada, saldırılar sonucu herhangi bir zayiat olmadığı, saldırılara anında karşılık verildiği kaydedildi. Rusya Güvenlik Konseyi Sekreter Yardımcısı Mihail Popov, Amerika'nın Rusya'ya yönelik tehdidi kalıcı hale getirmek için Avrupa'da 60 bin asker, 200 tank ve 150 savaş uçağından oluşan önemli bir grup oluşturduğunu savundu. Popov, Amerika'nın Avrupa'daki ana hedefi ülkemiz için sürekli bir tehdit oluşturmaktır.
Bu amaçla, bölgede 60 binden fazla askeri personel, 200 tank ve yaklaşık 150 savaş uçağından oluşan önemli bir Amerika Birleşik Devletleri Silahlı Kuvvetleri grubu oluşturdu dedi. Popov, Pentagon'un 2014'ten beri uyguladığı Rus karşıtı Avrupa Caydırma İnisiyatifi programı için Amerika Birleşik Devletleri askeri bütçesinden yılda yaklaşık 4-5 milyar dolar harcama yaptığını kaydetti. Ukrayna ordusunun tek taraflı olarak bağımsızlık ilan eden Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerine yönelik provokasyon yapma olasılığının yüksek olduğuna iddia eden Popov, Avrupa ülkeleri, her türlü milliyetçi oluşum ve paralı askerlerin kullanımı da dahil olmak üzere Kiev'in Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerine karşı olası provokasyonlardan sorumlu olacaklardır. Amerikalılar, hayali Rus tehdidi bahanesiyle NATO müttefiklerini safları birleştirmeye zorladı ve Ukrayna'ya silah ve mühimmat tedarikini önemli ölçüde artırmalarını talep etti dedi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin 16 Şubat Londra saatiyle 1'de başlayacağını iddia eden İngiliz The Sun gazetesi, yazının metnini değiştirdi. Yazıdaki yarın gece saat 1'de ifadesi her an ifadesiyle değiştirildi. 16 Şubat gecesinin olaysız geçtiğini itiraf eden Sun'ın yenilenen yazısında, yerel halkın hava saldırısına hazırlandığı başkent Kiev'deki soğuk ve berrak gökyüzü, ticari uçuşlar dışında sessiz kaldı denildi.